Bir de zeli göster böyle.
İsmail'i çağıracağım. İsmail falan da gelsin dereye.
Ama
Dağcının şeyi odur ya, anladın mı? Tempo.
Yürüyüşü biraz tempolu.
Bak tempoyu bak.
Ya sen tempoyu kullanır mısın?
Tempoyu grubun en zayıfına göre ayarlayacaksın.
Ulan dağcısın lan.
Anladın mı? Öndeki adam temponun hızını grubun en zayıf halkasına göre.
Vay demeno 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 aşira demerdo devsera demeno. Haydi bira haydi dayı haydi çene maşimerle demeno demeno.
Haydi.
Biz bugün e, yaklaşık altı yedi tane arkadaş, hepimiz de Demanlıyız. E, Zel Dağı'na çıkıyoruz. Şu anda yolu yarı yapmışız. Bu Zel Dağı Köyceli'dir hani. Köyceli Kemere Malazır'la aynı bacı kardeş gibi. Bacı kardeş gibiler. Ee, başka da e, yüksekliği tam olarak ben bilmiyorum ne kadar yüksek.
iki bin üç yüz.
Ne kadar?
iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz metre. Kutluder'den oraya yaklaşık iki bin üç yüz metre.
dört saat sürüyor.
dört saat yolumuz var. dört saatte gidiyoruz, geliyoruz. Ee, bu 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 bölge bu bölge e, Demanlara ait bir bölgedir. on iki aşiret birleşiyor. Burada ziyaret bir yer var. Göle, Göle oraya işte Seyit Rıza da içinde taş atıyorlar. Yemin ediyorlar beraber hareket edelim. İşte bu bölge Osmanlı zamanında tabii ki burada özerk bir bölgeydi. Bağımsız bölgeymiş. E tabii o Cumhuriyet kurulduktan sonra buraya askeri e, yığınak yapıyorlar. Bunlar yer yer eylemler yapıyorlar. Yer yer kadınlara, kızlara çeşitli hareketler yapıyorlar. Böyle e, adi şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu on iki aşiret birleşiyordu. Biz bunlara karşı harekete geçelim. Buralar, buralar bizimdir diyorlar. E tabi karşı tarafta sonra aşirette ayıran şey de dema aşiretlerin çoğu e, şeye teslim oluyor. Yani devlet yanlısı oluyorlar. Bu arada bir Haydaranlar, Demanlar kalıyorlar. Sonra Demanlar sonuna kadar çarpışıyor. Sonuna kadar direniyorlar. E, otuz sekiz büyük bir katliamdan sonra zaten artık e, yarısı teslim oluyor. Yarısı sürgüne gönderiliyor. Yarısı cezaevinde öldürülüyor. E, çoğu da zaten kaybediliyor.
Şu anda normalde yurt dışında yaşıyoruz. Ben yaklaşık otuz beş yıldır Almanya'da yaşıyorum ama yüreğim buradadır. Ben her sene iki sefer, iki sefer, iki e, defa burada izine geliyorum ama izinde dağlara çıkıyorum, geziyorum, dolaşıyorum. Bu arkadaşlarla beraber doğaya çıkıyoruz. Yüreğimiz burada. Biz gençliğimiz, küçüklüğümüz, çocukluğumuz burada geçti. E tabii ki Dersim e, şeydir, kutsal bir yerdir. Tika e, hardı devreşiyor. E, buranın bütün dağı, tepesi, taşı, ağacı e, şeydir, e, ziyarettir. Yeni bir ziyaret kurduk, o da Kemer Malazır'dır. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Biraz kere aldı yine. Yine malazım olacak.
Ya şeyi aç, Alman T V aç. Ben gelirdi buraya. Biya dürü sılgı södür, biya dürü nafa asma, biya dürü meso diya gazareme meso dar mezelame meso roştiya tımadame meso.
Güzel lan buraya.
Biz sekiz buçukta Kutludere'ye geldik. Sekiz buçuktan beri yoldayız. Yürüyoruz böyle dokuza, dokuza kadar yarıya geldik. dokuzdan ona kadar şimdi biraz daha yukarı çıktık. Yüzde sekseni geldik. Şimdi şu anda saat on iki. Ee, saat on iki oldu. Ee, yüzde seksen beş tırmanmayı yapmışız. Ee, yaklaşık daha bir buçuk ya da iki saat yolumuz vardı. Tam tepeye gideceğiz. Ondan sonra tepede çıramızı yakacağız. Duamızı okuyacağız.
Dur.
Bak taraf karlı dağ bizim yayla Aziz Abdal Dağı.
Zel'in en ilginç, yani bizim yöremizde anlatılan en güzel hikayesi ve ilginç hikayesi bu bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı döneminde burada e, ekonomik olarak e, sıkıntı, yani yiyecek, buğday zahiri açısından sıkıntı oluyor.
Kımıl geliyor. Yani çekirge sürüsü bütün tarlaları, bütün bütün ekin alanlarını mahvediyor, bitiriyor. Her taraftan aşağılardan gelince bunlar, buradakiler de önlem olsun diye ziyaretlere gidiyorlar, kurban kesiyorlar. Mesela işte Düzgün Baba'ya gidiyorlar, Kureyşanlar, işte Areyler Kalferat'a gidiyorlar. İşte Haydaranlar da Zel'e geliyorlar falan, Demenanlar her şeye gidiyorlar. Kurban kesiyorlar ki biz etkilenmeyek. Çünkü yani yiyecekleri tek şey odur, tarlalarındaki ekinlerdir. O da giderse açlıkla karşı karşıya kalıyorlar. İşte o sene çekirge sürüsü geliyor bu nehirin e, bu doğu tarafını, yani Pülümür çayının bu Nazmiye tarafını, öbür tarafını yerle bir ediyor. Hiçbir tek e, darı kalmıyor, başak kalmıyor. Ama bu tarafa geçemiyor. Bu tarafı yani hiç karışmıyor bu tarafa. Suyun bu tarafına. Hani jele dişildir.
Verva kışlıda mekan gureto, Name düzgün o, düzgün baba o, baba düzgün o. Jele to de hevana. Oy wow! Amerika'da bir de Çin'de duyduğuma göre orada e, büroda çalışan bayanlara, erkeklere on beş dakika izin veriyorlarmış. Bu on beş dakikalığına gideceklermiş. Parkta bu şekilde bağıracaklarmış. Uy wow! Bak. Dalga dalga gitti.
Şimdi abim buraya tanısın ya, seslensin.
Bu çok iyi geliyormuş vücuda. Delalam delalam şirine vala. Aralık iki bin yirmi iki.
Abi görünen şey mi?
Bak iki bin yirmi ikinin karını yiyoruz, karını.
Orası görünen mağara değil mi bir şey?
Ondan sonra Mirik Deresi. E, bu tarafta e, Roşnek karakol tarafı. Diğer de burası da Pülümür Vadisi. O kadar biliyorum.
Ya Hızır, ya Harş, ya Murodu, ya Kemer Mübarek, ya Kutudere, ya Kemer Malazır, ya Jele.
Sana çok
Vayre dersim vece, vayre demeni vece, ne ki domunu ma ki kovra dire, vayren bike, ya Hızır, ya Harş, ya Murodu.
Beni benim.
Haydi şimeler demeno, cini camerdi kovura, aşıra camı cera demeno demeno, aşıra camı cera. Haydi daye, haydi moye, haydi vaye, haydi daki. Video çekeceğim. Hadi arkadaşlar güzel.